Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sayı kümeleri konusuna ondalıklı sayılarla devam ediyoruz. Bir kesrin payı paydasına bölünürse elde edilen sayıya ondalık sayı denir. Örnek olarak 7 bölü 5 kesrini ondalık sayı olarak yazalım. Bir kesir ondalık sayı yazarken birinci yöntem doğrudan bölme işlemi yapmaktır. Yani 7'yi 5'e böleriz. Bir kere var 5 kalan 2. Doğal sayıda bölmeden farklı olarak ondalık sayı elde ederken 2 yanına bir 0 yazdık, bölmeye devam ediyoruz. 20'de 5 4 kere var. 20 ve işlem bitti. 7 bölü 5 eşittir 1,4 veya 1 tam onda 4 deriz. Veya diğer bir yöntem olarak 7 bölü 5 kesrini genişleterek paydasını onun kuvveti yaparız. Yani 10, 100, 1000 gibi sayı yaparız. Dikkat edersek kesrin paydasındaki 5 sayısını onun kuvvetine tamamlayan çarpan 2'dir. Pay ve paydayı 2 ile çarparsak 14 bölü 10 kesrini elde ederim. 14 bölü 10 kesri demek 14 sayısını virgülden sonra bir basamak olacak şekilde yazmak demektir. Yani 1,4'tür. Bir ondalık sayı ister doğrudan bölme veya isterse genişletme yöntemiyle burada olduğu gibi ondalık sayıya dönüştürülür. Bir de ters durumuna örnek verelim. Yani ondalık sayı verildiğinde kesre nasıl dönüştürürüz? Örnek olarak 1,44 sayısını kesir olarak yazalım. 1,44 sayısının virgülden sonraki kısmında iki basamak var. Dolayısıyla bu 144 bölü 100 demektir. Her basamak için bir tane sıfır yazarız. 144 bölü 100 kesri 1,44 sayısının rasyonel sayı karşılığıdır. Ancak ne yapmamız gerekir? Sadeleştirmemiz gerekir. Sadeleştirirsek 144 ve 100'ün her ikisi de 4'e bölünebilir. 144'ü 4'e bölersek 36, 100'ü 4'e bölersek 25. Yani bu kesir 36 bölü 25 kesiri deriz. Doğal sayılarda olduğu gibi ondalıklı sayılarda da basamaklar isimleri vardır. Bir ondalıklı sayı verildiğinde tam kısım basamak isimleri aynı kalır. Yani ilk basamak birler basamağı, ikinci basamak onlar basamağı şeklinde gider. Virgülün sağ tarafındaki ondalık basamaklar ise onda birler, yüzde birler, binde birler şeklinde isimlendirilir. Yani tam sayılarda ve doğal sayıda basamaklar birler, onlar diye başlarken ondalık kısım onda birler, yüzde birler diye başlar.
Üstel olarak gösterirken birler basamağını 10 üzeri 0 olarak yazıyorduk. Onlar basamağını 10 üzeri 1 olarak yazıyorduk. Yüzler basamağını 10 üzeri 2 olarak yazıyorduk. Benzer şekilde onda birler basamağını 10 üzeri eksi 1. Yüzde birler basamağını 10 üzeri eksi 2. Yani 1 bölü 10, 1 bölü 100. Binde birler basamağını da 10 üzeri eksi 3, 1 bölü 1000 şeklinde ifade ederiz. Bu onda birler, yüzde birler ve binde birler dikkat ederseniz paydaki 10, 100, 1000 ifadelerinden gelmektedir. Örnek: A ile B aralarında asal doğal sayılar ve 3 tam onda 8 eşittir 3A artı B bölü A ise A artı B toplamı kaçtır? Önce aklımızda tutmamız gereken bilgi aralarında asal doğal sayılar. Yani A ve B aralarında asal doğal sayılar. Bu aklımızın bir kenarda duracak. Çözümde bunu kullanacağız. Şimdi çözüme devam edelim. 3 tam onda 8 demek 3 ile 0 tam onda 8'in toplamı demektir. Eşittir 3A artı B bölü A'yı kesirlerde işlemi tersinden kullanarak 3A bölü A artı B bölü A olarak yazabilirim. 3A bölü A'yı sadeleştirdiğimde 3 kalır. A'lar sadeleşir. Dolayısıyla 3'ler gider. Geriye ne kaldı? 0 tam onda 8 eşittir B bölü A kaldı. 0 tam onda 8 kesri 8 bölü 10'dur. Eşittir B bölü A. Şimdi bu eşitlikten B'nin 8, A'nın 10 olduğunu hemen söylemeyiz. Neden? Çünkü şurada aklımızda tuttuğumuz bilgi var. A ile B aralarında asal. Eğer A'yı 10, B'yi 8 alırsam aralarında asal almamış olurum. Dolayısıyla bunu sadeleştiriyorum önce. 8 ve 10 her ikisi de 2'ye bölünür. 4 bölü 5 eşittir B bölü A. Şimdi 4 ve 5 aralarında asal. Dolayısıyla B'nin 4, A'nın da 5 olacak şekilde eşitlik yazabilirim. Yani A eşittir 5, B eşittir 4 olmak üzere A artı B eşittir 9 derim. Örnek 25 bölü 0 tam %25 artı 35 bölü 3 tam onda 5 artı 0 tam %45 bölü 0 tam binde 45 işlemlerin sonucu kaçtır? Pardon, işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu şekilde ondalıklı sayıların bölmesini içeren işlemlerde pratik olan yöntem genişletme yaparak pay ve paydayı tam sayıya çevirmektir.
25 bölü 0 tam %25 ifadesini dikkat edersek. Payı zaten tam sayı. Paydayı tam sayı yapmak için ne yapmam lazım? 100 ile çarpmam lazım. Dolayısıyla pay ve paydayı 100 ile çarpıyorum. 25 çarpı 100 bölü 25. Artı yine payı tam sayı 35. Paydası 3 tam onda 5. Paydayı tam sayı yapmak için 10 ile çarpmam lazım. 35 çarpı 10 bölü 35. Artı payı %45, paydası binde 45. Payını tam sayı yapmak için 100 ile, paydasını tam sayı yapmak için 1000 ile çarpmam lazım. Aynı sayıyla çarpmak istediğim için büyük sayıyı seçerim. 1000 ile çarparım. 0 tam %45'i 1000 ile çarptığımda 450 olur. 0'dan 1000'de 45'i 1000 ile çarparsam 45 olur. Şimdi işlemi devam edebilirim. 25'ler sadeleşir 100. 35'ler sadeleşir 10. 450 ile 45 sadeleştiririm 10. Toplarsam 120 olur. 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 bölü 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. İşlemin sonucu kaçtır? Örneğe dikkat edersek kesrin pay ve paydası çözümlenmiş şekilde ondalık sayı içerir. 10 üzeri eksi 1 neydi? 10'da birler basamağı. 10 üzeri eksi 3 binde birler basamağı. 10 üzeri eksi 4 10 binde birler basamağı. Önce payını yazarsam 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir. 10'da birler basamağı 2. Yüzde birler basamağı 0. Binde birler basamağı 5. 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. 10'da birler basamağı 0. Yüzde birler basamağı 0. Binde birler basamağı 0. 10 binde birler basamağı 2. Dolayısıyla bu soru aslında 0.205 bölü 0.0002'ymiş. Az önceki örnekte yaptığımız gibi pay ve paydayı genişleterek tam sayıya çevireceğiz. Payını 1000 ile paydasını 10.000 ile çarpmam gerekiyor. Dolayısıyla aynı sayıyla çarpmak istediğim için pay ve paydayı 10.000 ile çarparım. 2050 bölü 2. 2050'yi 2'ye bölersem 1025 olur. Örnek: x pozitif rasyonel sayı olmak üzere x artı 6,3003 toplamı tam sayı olduğuna göre x'in ondalık kısmı nedir? Şimdi x sayısı tam kısmı ne olduğu önemli değil. Bir ondalık kısmı var. 6 tam kısım 30 103.
Ne olması gerekir? X'in ondalık kısmı ile 0 tam 33'ün birbirini 1'e tamamlaması gerekir. Yani x'in ondalık kısmı a ise a artı 0,30 103 eşittir 1 olması gerekir. Bu durumda a sayısı nedir? 1 eksi 0,30 103'tür. Bunu istersek uzun uzun şu şekilde işlem yaparız. 1,0000 0.30 103. Onluk atarak geliriz. 10'dan 3 çıktı 7. 9'dan 0 çıkarsa 9. 9'dan 1 çıktı 8. 9'dan 0 çıkarsa 9. 9'dan 3 çıktı 6. 0. Yani A sayısı 0,6 9 8 9 7 şeklindeymiş deriz. Pratik olarak yapmak istersek şöyle yaparız. 33, 103 sayısını alırız. Son basamağı 10'a tamamlarım 7. Diğer basamakları 9'a tamamlarım. 9, 8, 9, 6. Böylece işlem tamamlanmış olur. 1'e tamamlama işlemi. Ha şimdi burada şunu sorsaydı. X pozitif değil de negatif olsaydı ne olurdu? Negatif olsaydı işlem yapmaya hiç gerek yoktu. Doğrudan doğruya x'in ondalık kısmı 0.30 103 olsaydı birbiriyle sadeleşir, sonuç tam sayı kalırdı. İşlem yapmamıza gerek kalmazdı.